Hadi katıl bize bu eğlenceye. Kartlar açıyoruz her köşede. Efsaneler burada hep birlikte. Oyunlar oynuyoruz Enes Berk Ekin ile. Efsane kartlar elimizde.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Çok güzel kartlar açacağız değil mi babacığım?
Evet arkadaşlar, bugün Galatasaray iki efsanesi, yani efsane adayı, iki efsane transferi diyelim.
Evet.
Bomba transferi diyelim. Bugün onlar arayacağız. Biri kim?
Biliyoruz.
ne?
Şöyle dön bakalım.
Biri SANE, diğeri
Diğeri de OSİMHEN.
Osimhen.
OSİMHEN. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Osimhen'i zaten bu seriyi bilenler vardır. Bu Galatasaray'ın lisanslı Osimhen'e özel kartı.
Sadece OSİMHEN var arkadaşlar.
Sadece OSİMHEN var. 5 yıldızlı en son çıkan Osimhen'e özel kartını açacağız.
Evet.
Bakalım nasıl bir Osimhen'lerle karşılaşacağız. Acaba özel kartları var mı? Güzel kartları var mı? Ondan sonra başka ne yapacağız? Euro 2024 açacağız. Match Attax açacağız. Bunları niçin açıyoruz? Bunlarda da SANE'yi arayacağız arkadaşlar.
Sahneye gelebilir yani.
Arkadaşlar bu kart açılışına geçmeden önce
Abone olup, like atıp, zile basıp, tavsiye ederse ve size çıkıyoruz arkadaşlar. Öyle değil mi babacığım?
Evet arkadaşlar, bu videoya ne kadar hype, ne kadar yorum gelirse sırada ne var? Muslera var, Mertens var ama şöyle bir like patlaması gelsin, yorum patlaması gelsin. Messi, evet bak Messi kendinden geçti arkadaşlar. Adamın yorumları duyunca gözü döndü. Tamam, sakin ol. Evet şöyle, o zaman ne yapıyoruz?
kart açılışına
Kart açılışına geçiyoruz.
Geçiyoruz.
Evet, açılışa geçiyoruz. Önce hangisinden başlayalım?
ilk şu mega kutudan başlayalım. İlk SANE'yi arayacağız, sonra zaten OSİMHEN.
O zaman açalım.
Evet şöyle, bir dakika. Şöyle bir bakalım, burada SANE gelebilir. Şöyle bir kutuyu aç.
Sana gelirse bizim için iyi olur.
Bunun içinde özel kartlar var. Özel kartlarda bunlar vardı. Şöyle Modric var. İkonlar var.
Evet.
Arkadaşlar Mersin çok sıcak arkadaşlar.
Arkadaşlar öyle böyle değil. Acayip sıcak.
Sucuk gibi pişiyorsunuz.
Evet şöyle.
Şuna bakın arkadaşlar. Şunlar çıksa efsane olur.
Of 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 of.
Ronaldo falan.
Süper olur. Evet, OSİMHEN imzayı attı.
Efsane.
OSİMHEN kartı. Arkadaşlar şu kartı da bir göstereyim. Bu 5 yıldızlı Osimhen'e özel çıkan kart. Mitos'un.
Hoş geldin OSİMHEN.
Evet, hoş geldin OSİMHEN diyoruz.
Aramıza hoş geldin Osman.
O zaman önce şunla başlayalım bakalım.
ASMR.
Şöyle bıraktım.
Evet.
Evet şöyle.
O beyaz poşet var ya, o beyaz poşet.
Şöyle kenara alalım. Bir tane bundan alalım. Bir tane de bundan alalım. Olur mu? Şöyle bir bakalım ne gelecek. Önce normal Euro 2024. Bunda ikonlar var biliyoruz. Önce normal 2024. Bakalım burada. Aa, bir de Diogo Jota geliyormuş.
Hangi kartlar?
Oo.
Diogo Jota.
Oo arkadaşlar, milli takım geliyormuş. Diogo Jota geliyormuş.
Ama onu aramıyoruz değil mi?
Ama aramıyoruz. Aradığımız zaman gelmiyor çünkü.
Evet.
Gel bakalım.
Ama belki gelir.
Gel bakalım.
Türkiye gelirse
Süper olur. Burada biliyorsunuz milli takımı tamamlamaya
Arda Güler gelirse
bir Legends var mı orada?
çalışıyoruz. Bir güzel bir kart var burada. Bakacağız kim var.
hologram.
Şöyle ilk. Evet şöyle Noah geldi. Bakalım. Bak. Oo, bir Legend var.
Oh, bak ben sana ne dedim?
Bir Legend var. Kim olabilir?
Bence ters. Zidane.
Zidane. Önce şöyle yapayım o zaman. Yok şöyle yapalım. Bir dakika dur, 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 dur. Şöyle yapıyorum. Legend gelmeden önce kim gelir? Evet şöyle Martin geldi.
Kaleci.
Martin. Şöyle bıraktım. Burada bir Legend var. Hangi ülke? O Çekya.
Çek ya.
Çekya kim olabilir?
Hadi görelim bakalım kimmiş.
Gel bakalım. Oo, Paul Nedved geldi. Arkadaşlar bazen diyorsunuz ya abi kimin editini yapalım? Bize futbolcu ismi söyler misin? Buyurun bunun editini yapın. Bizi de etiketleyin. Gelelim, like atalım, yorum yapalım. Hadi bakalım.
Evet. Bu
Evet.
Paul Nedved'in şöyle bir güzel bir editini yapın arkadaşlar.
efsane bir şey ya.
Bunu da şöyle bıraktım. Bakalım bakalım burada. Gel bakalım. Şöyle
Kaptan kartı
Kaptan
Şaka
geldi.
kartı.
geldi. Kaptan kartıyla.
Şaka gibi.
Fransa forvet Mbappe sen misin? Hayır, ben Anthony Griezmann diyor.
Griezmann.
Griezmann.
Evet, Golden Goal Scorer kartıyla gelmiş.
En değişik saç stiline sahip bir adam ya.
Golden.
Pembe, sarı, mavi.
Golden Goal.
Evet, her şekil saçı var. Burada kim var?
Hero kart.
Hero.
Güzel, bu da güzel. Şöyle bıraktım.
Aha Fransa.
Fransa forvet. Artık Mbappe'dir bu.
Bence de.
Artık.
İnşallah Mbappe gelir.
Ve
Evet, Thuram geldi. Marcus Thuram. Sırbistan. Evet, orta saha.
hadi bakalım.
Sırbistan'da bakalım neler gelecek.
Bakalım bakalım.
Bu normal artık.
Evet, bu normal.
Evet, şöyle Maksimovic geldi. Burada kim var? Şöyle güzel kartları ayıracağım. Bir şöyle Nedved var. Bir de Golden Goal Scorer kartı var. Onu şöyle bıraktım arkadaşlar. Şöyle. Aa, bir dakika, kaptan kartı da güzel. Onu da şöyle yapalım.
Kaptan da bir Ronaldo gelseydi güzel olurdu.
Oo, süper olurdu. Şöyle kenara aldım. Şöyle bakalım, şu kartlar şurada dursun. Sırada ne var?
Özel paket.
Özel paket. Ama özel paketten önce ne açıyoruz?
Ekstra.
Match Attax Extra.
Ekstra. Evet, sırayla açalım. Bak, bir euro, bir Match ekstra olsun. Olur mu?
Bundan Leroy Sané gelmesine çok mutluyum.
Evet.
Bak bunda SANE gelebilir.
Şu özel paket de başka videonun konusu. <laughs> Yani şey.
<laughs> Yok yok.
Aramıyoruz değil mi?
Evet şöyle.
Aramayınca çıkıyor.
Evet. Gelsin bakalım, burada SANE var mı? Bir de Icardi geliyormuş.
Sarıyı aramıyoruz arkadaşlar.
Tamam, gel bakalım.
Osimhen'i de.
Bir de OSİMHEN geliyormuş.
O bir dakika, gold kart var.
Manchester City mi?
Gold kart var. Bakacağım kim var. Şöyle bir dursun. Lazio.
Aha.
2-2 berabere kaldı Galatasaray. Türk takımlarından Lazio en son kimle oynamıştı Galatasaray'dan önce? Bilmiyorum. Bilenler yoruma yazsın. Şöyle kim geldi? Teti geldi. Bıraktım. Şöyle dursun bir dakika. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şöyle daha iyi. Heh, onu bıraktım. Sonra bakalım burada kim var? Soli geldi. Soli.
Napoli var.
Napoli var.
Napoli var. Soli deyince aklıma Mersin'de bir yer geliyor.
Napoli'den OSİMHEN gelebilir.
Soli geliyor.
Napoli'den OSİMHEN gelebilir sanırım.
Yok, orta saha bu. Gel bakalım.
Ve
Kim geldi? Sait geldi. Şöyle bırak.
Manchester United.
Kim olabilir? Bir dakika. Aa, bir dakika, aklıma biri geliyor. Sen de mi? Evet, sen de mi Brutus? Hayır, o değilmiş. Rashford geldi. Evet, Rashford, bir an o geldi zannettim ama o değilmiş.
Roma.
Roma orta saha. Evet, Zalewski geldi.
Roma'yı kim yaktı? Anam yaktı.
Paris Saint-Germain.
Şöyle Paris Saint-Germain orta saha. Kim olabilir?
Evet.
Gel bakayım. O Vitinha geldi.
Vitinha.
Güzel.
Bu da güzel.
Güzel. Başka Arsenal. Forvet. Evet, Trossard geldi.
Güzel.
Güzel kart. Şu ana kadar kötü futbolcu gelmedi.
Sporting Lisbon.
Derken evet, şöyle Morten geldi. Morten, onu da şöyle bıraktık. PSV Eindhoven.
Acaba Gold Kart'ta ne var?
Acaba ben bir dakika, Real Madrid'ler orta saha.
Ha.
Arda olabilir burada. Evet, şöyle bakıyoruz. Bakayoko geldi.
Güzel kartmış bu ama.
Aa, kartı güzel.
Böyle böyle Arda'nın kartı gelmişti.
Kartı güzel.
Aynı bu pozda.
Evet.
Ama şurada orta saha şöyle bakacağım. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, şöyle Valverde geldi.
Valverde.
Olsun, güzel kart. Bir Arda beklerdik aslında.
Gold kartı az kaldı.
Gold kart geliyor, geliyor. Manchester City.
Manchester Haaland gelebilir.
Aha.
Bir dakika, kim olabilir Manchester City? Aa, bir dakika, gold kart değilmiş.
Alvarez.
Gold kart burada. Alvarez geldi.
Gold kart ne?
Gold kart Milan.
Milan.
Rafael Leao gelebilir.
Olabilir mi? Bir dakika, bir bakacağım. Kimsin sen? Evet, şöyle Tomori geldi. Olsun, gold kart gold karttır arkadaşlar. Bence çok güzel kart geldi.
Evet.
Gold kart iyidir.
Gold kartı da şöyle kenara bırakıyorum. Hatta şunlar da kalsın. Evet, şöyle kenara şunları alalım. Sırada ne var?
Özel paket.
İkonların olduğu Euro 2024 var.
Ona bakacağız. Bu da şöyle dursun. Bu da şunlar da şöyle. Evet.
Özel kartlar.
Bakalım.
Arkamdan.
Evet, şimdi Euro 2024'ün özel ikonların olduğu seri. Hadi bakalım. Gel bakalım bakalım. Evet, kimlerin geleceğini biliyoruz. Şöyle baktığımızda gelecek kişiler burada ama bunun yüzü kapalı. Şöyle büyük ihtimal bu Van Dijk olması lazım. Evet.
Açınca bakarız.
Evet, şöyle gelsin bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Gel bakalım. Evet, Palmer geldi.
Bu özel pakete ben olsam normal kart hiç eklemezdim.
Güzel. Ya eklesinler. Palmer iyidir ya. Palmer'ı hatırlayanlar bir yazsınlar. Adam şov yapmıştı Paris Saint Germain'e.
Çok güzel oynamış.
Evet. Şöyle bakalım bakalım. Burada kim var? Asani geldi. Güzel. Burada Oblak geldi.
İtalya.
Galatasaray'ın kalecisi kim olur acaba? Kaleci görünce aklıma geldi. Burada da bir kaleci var.
Ve o dondurma.
Oo, Donnarumma geldi. Ultimate kartıyla geldi.
Çok güzel.
Evet, taraftar çıldırdı.
Ultimate. Limonlu dondurma.
Ederson'u istiyor diyor. Ama bakalım Ederson gelir mi?
Donnarumma güzel kaleciydi.
Evet, güzel kaleci.
<laughs> Dondurma.
Ona biz ne diyorduk? Limonlu dondurma diyorduk.
Ama burada yeşil olduğu için fıstıklı dondurma.
<laughs> Gelsin. Oo, bak bak bak, çok güzel bir kart.
Luka Modric.
Luka Modric geldi. İkon kartıyla geldi. Onu da şöyle kenara aldık. Hollanda Van Dijk sen misin? Benim abi diyor. Hatırlamadın mı beni diyor. Ne ara unuttun beni diyor. Onu da şöyle kenara alıyoruz. Şöyle dursun.
Şimdi
Şimdi şöyle bakalım. Gel bakalım. Danimarka, Sırbistan var. Burada evet şöyle güzel Eriksen geldi. Christian Eriksen. Onu da şöyle bırakayım.
evet.
Sırbistan'dan evet Mitrovic. 9 numara. Aa, aslında çok güzel kart yapmışlar ya. Tam koleksiyon kartları.
Hologramı. Evet.
Şöyle yapalım. Da aslında bir şey söyleyeceğim. Kaptan kart, ultimate kart. Yani bunda da evet sen diyorsun
Legend.
Legend.
ya normal kart gelmesin diyorsun da diğer kartlar da çok güzel. Sadece şu Palmer ve Asani'yi şöyle kenara ayırdım. Şunlar şöyle dursun. Sıra efsaneye gelmeden önce
Ve
nerede? Match Attax Extra'da mı? Yoksa efsaneyi mi açalım?
Evet.
hangisi baba?
Bence OSİMHEN açalım. Çünkü ne yaptık?
Evet.
Bir bundan açtık. 2 euro açtık. Bir tane daha bundan açalım o zaman.
Evet.
Aç bakalım.
Açalım ya arkadaşlar, açalım. Sizden ricam bu kartları sizler için alıyoruz. Sizler için açıyoruz.
Bu videoyu izleyin arkadaşlar.
Şöyle bir like görün. Like atın. Evet, şöyle bir hype atın. Yorum atın. Ve arkadaşlarınızla paylaşın. Gel bakalım. Bir de SANE geliyormuş buradan.
Aa.
O bir gold kart da burada var mı? O değişik bir kart var burada. Neydi bu?
Aha.
Enerji kartı.
Aha enerji. Bayağıdır çıkmıyor ama.
Evet, bayağıdır bizde enerji kartı gelmiyordu.
Evet. Bize bayağı gelmiyor.
Enerji.
Bence çok güzel bir seri var sanki.
Bence açalım.
Evet, şöyle bir de şöyle sana öyle enerji kartında geliyormuş bir de.
Şurası.
Gel bakalım.
Bakalım.
Evet, şöyle Dodi geldi.
Icardi gelebilir. Enerjili Icardi gelebilir.
Hadi.
Olabilir. Dodi'yi de kenara aldım. Hatta nerede?
Inter.
Şurada dursun. Sonra hatta şöyle yapayım bir dakika. Dodi şurada dursun. Şu seri karışmasın. Şuraya alacağım. Burada kim var? Hakan Çalhanoğlu değil. Tabii ki Marco geldi. Marco Paşa. Evet. West Ham United. Orada Alvarez geldi. Alvarez'i de şöyle bıraktım. Bakalım Real Sociedad. Bir ara Nihat Kahveci'nin şov yaptığı takım.
Teknik direktör.
Teknik direktör. Evet, İmanol geldi.
Manchester City.
Manchester City.
Orta saha. Bir dakika, İlkay.
Kim gelir?
İlkay mı acaba? Değil.
Foden.
Foden geldi. Güzel kart.
Foden güzel oyuncudur ya.
Şöyle. Foden'ı da şöyle bırakalım.
Barça.
Barça defans.
Güzel takımlar geliyor ha.
Evet, şöyle. Evet, ona geldi. Ona söyleyin arkadaşlar. Ona yani bayan futbolcular için özel kart çıkart artık lütfen. Yani onu çok sevenler o seriyi alsın. Lipsync gelsin. Evet, şöyle Muhammed geldi. Inter, Hakan mısın? Evet, ben Hakan Çalhanoğlu diyor.
Evet. Hakan Çalhanoğlu burada.
Galatasaray dediler, Fenerbahçe dediler ama ben Inter'de kalmayı seçtim diyor. Çünkü ben Galatasaraylıyım diyor.
Hakan Çalhanoğlu burada.
Evet.
20 numara her yerde.
Evet, şöyle bıraktım. Aa, bir dakika dur, bu güzel seri. Bunu şöyle ayıracağız.
Hologram.
Şöyle, şöyle dursun. Evet, şöyle. Aa, bir dakika. Bir dakika. Gel bakalım. Evet, şöyle Jeremy geldi. Jeremy. Evet, onu da şöyle bıraktım. Bilenler vardır arkadaşlar. Şimdi ben bunu söyledim ama eskiler bilir. Eskiler bilir.
Bu hangi takım?
Şöyle bir dakika. Bunu da şöyle yapacağım.
Arsenal.
Şöyle Arsenal var.
Benfica.
Benfica var. Ondan sonra Berlin diye bir takım.
Enerji herhalde Arsenal.
O zaman şöyle gelsin. Evet, şöyle Brandon geldi. Brandon da güzel bir kart. Onu da şöyle ayırdım. Güzel kartları. Arsenal gel bakalım. Enerji kart.
Enerji Martinelli.
Oo. Gabriel Martinelli geldi. Bu kart çok zor çıkıyor arkadaşlar, bu enerji kartları. Ama baksanıza.
Çok güzel ama ya. Harika bir kart.
Çok güzel. Onu da şöyle bıraktım. Benfica gel bakalım.
Gol.
Evet, Joe Mario geldi. Güzel kart. Gold kart. Bugün ikisinde de gold kart geldi şöyle. Yani bugün gerçekten zor çıkan ne kadar kart varsa geldi. Baktığımızda bayağı bir önemli kartlar geldi.
Şimdi bak orada gülümsüyor.
Evet, şimdi dananın kuyruğunun koptuğu yerdeyiz. Türkiye'nin en değerli transferindeyiz. Osimhen'deyiz. Galatasaray'ın OSİMHEN için özel ürettiği 5 yıldızlı OSİMHEN kartındayız. Bu kutuda sadece OSİMHEN var. Evet, şöyle bu kutuda sadece OSİMHEN var. Arapları reddetti. Birçok kulübü reddetti. Ben Galatasaraylıyım dedi ve Galatasaray'a geldi.
Haydi açalım.
Şöyle. Oo, bir dakika dur. Kutu içinde bir tane özel kart var herhalde içinde. Şöyle geliyor. Bir dakika, ona da şöyle bir dikkat edeceğim. Arkadaşlar bak, kutu şöyle. Şu en üstte bir kart daha koymuşlar. Farklı bir seri ya da kart böyle sağa sola çarpmasın diye de yapmış olabilirler. OSİMHEN serisi. Gel bakalım. Oo, bayağı bir kart var. Bunların hepsi OSİMHEN. Gelsin bakalım. Evet, Victor OSİMHEN çok güzel.
Değişik bir poz.
Bunu bir dakika. Gençler siz şöyle bir yol alın. Tamam, siz de özel kartsınız ama Osimhen'in yeri ayrı. Hatta şöyle alalım sizleri. Şöyle alalım. Şöyle yer lazım bize. Yer lazım. Şöyle tamam. Gel bakalım OSİMHEN. Evet, şöyle yine bir gol sevinci Osimhen'in.
En sevdiğimiz poz hangisi olacak
Osimhen'in
Bir
acaba?
gol sevinci çok güzel.
dakika, en sevdiğimiz poz hangisi? Yazın arkadaşlar. 1, 2, 3 diye numaralandırabilirsiniz. OSİMHEN, evet, çocukların da sevgilisi.
Yanında çocukları da var.
Galatasaray forması değil, hangi takımın formasını alırsa alsın 45 numara yazdıracağım baba diyen çocuklara gelsin. Gel bakalım. Evet, OSİMHEN geldi. Gol sevinciyle geldi. Onu da şöyle bıraktık.
Ben de açıyorum, açıyorum.
Gel bakalım OSİMHEN.
OSİMHEN yine.
Yine bir gol sevinci. Bakalım bakalım. Evet, OSİMHEN. Arkadaşlar maskeli halimi, maskesiz halimi Berk.
Bence maskeli.
Bence de maskeli.
Evet, şöyle maskesiz halinde gol atmış oluyor.
Bana göre.
Gelsin anca. Oo, bak bak bak, Rovaşata'ya bak.
Oo, benim favori pozum olabilir şu an.
Benim de.
Evet, bence de. Bir de ben Caner Erkin'le olan bir poz var. Onu merak ediyorum. Onu yapmışlar mı? Evet, OSİMHEN yine şöyle topu aldı. Tam gol vuruşu yapacakken bir tane daha gelsin. Yine güzel bir OSİMHEN kartı.
Bunu ayrı bir albüm gerek arkadaşlar.
Evet, şöyle gel bakalım. Evet, takımda gol sevinci Osimhen'in. Başka, evet, bir gol sevinci daha. Tamamen OSİMHEN koleksiyonu arkadaşlar. Çok güzel. Bir gol sevinci daha Osimhen'den.
Evet, 45 numara ne dedik? Başka takımın çocuk, yani başka takım taraftarları başka takım formalarını alıyor ama arkaya yine 45 yazdırıyorlar. Şöyle gelsin. Evet, Gabriel Sara ile OSİMHEN var. OSİMHEN, evet, kupayla geldi.
Var ya.
Victor OSİMHEN, kupamız da var diyor.
Oo, Yana kupası da var.
Şöyle Yunus Akgün, OSİMHEN. Bir de ben şey bekliyorum. Şampiyonluk kutlaması.
Hepsi beraber var mıdır acaba?
Evet, OSİMHEN. Şöyle bıraktım.
Sesale.
Yer kalmadı ya OSİMHEN'e gençler. Evet, bir dahakinde Muslera ve Mertens'i de açacağız arkadaşlar. Bir dahakinde Mertens, Muslera. Gel bakalım. Evet, bir OSİMHEN daha geldi. Şöyle bıraktım. Burada yine bir gol sevinci. Adam gol kralı arkadaşlar. Gol sevinçlerine kart yetmiyor. Kart.
Evet.
Evet, yine bir gol sevinci.
Hep gol sevinci.
Bir tane daha.
Bitti mi? Bitmedi. Yine bir gol sevinci.
Bir tane daha gol sevinci.
Evet, şöyle.
Yine gol sevinci.
Yok, burada kutlama.
Yok. <laughs> Ben değil.
Ziraat Türkiye Kupası. Evet, çok alıştırdı bizi gol sevinçlerine. Evet, işte bir tane daha gol
Evet.
Bir tane daha gol sevinci.
sevinci. Bakalım bakalım. Şöyle arkadaşlarıyla bir sevinç, gol sevinci var burada. Tebrik ediyorlar OSİMHEN'i. Gel bakalım. Evet, OSİMHEN, OSİMHEN. Aslında ben OSİMHEN'in bir de Süper Lig Şampiyon Kupası'nı kaldırırken ki kartını isterdim burada. Ama olsun. OSİMHEN'in şöyle baktığımız zaman arkadaşlar gerçekten çok güzel kartlar. Sizce burada en güzeli hangisi? Yani şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Evet, sizce en güzel kart hangisi?
25 tane kart var.
Evet. Yorumlara yazın.
Bence ama çok güzel kartlar açtık. Evet arkadaşlar, sırada ne var?
Siz
Mertens var, Muslera var. Şöyle şöyle bir dahaki videolarda onu açacağız.
arkadaşlar sizce Muslera taraftan hangi beğendiyseniz yorumlara yazın.
Evet, Muslera'nın açacağız. Eğer çok like gelirse Muslera'nın da kartlarını açacağız. O zaman ne yapıyoruz?
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz. Abone ol, like atın, tavsiye arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.
Bay bay.